Herkese merhaba, ben Arzu, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tekrar bir kargo videosu, tekrar bir alışveriş videosu. <laughs> Utanıyorum artık gerçekten. Hayatımda bu kadar utandım, daha başka bir şey olmamıştır yani. Neyse. Bu indirimlerden aldığım kargoların ikinci partı. İzlemediyseniz onu da şuraları bir yere artık buraya denk geliyormuş. Gözüküyor mu? Şuraya bırakacağım. Birinci partında. Birinci partta da bayağı güzel şeyler vardı, kitaplar vardı. Onu da mutlaka izlemediyseniz izlemenizi öneririm. İlk önce şu tek kitapla başlayalım. Bu bir kitap evinden geldi çünkü doğru kitapsa, doğru anladıysam. Bunun baskısı kalmamış. Yapı Kredi'den bir kitap ve bayağıdır da baskısı gelmiyor sanırım. Bir kitapçıda olduğunu görünce öyle bir açmışım ki. Heh. Ben de kitapçıdan sipariş ettim. Italo Calvino'nun Kızlara Masallar diye bir masal kitabı. Yani bir tane masal kitabını okudum. Onunla ilgili düşüncelerimi iki bin yirmi üçte okuduklarımda söyleyeceğim. Çok kararsızım. Şimdi kitap yurdunda Timaş'tan aldıklarımı göstereceğim. Bu arada şöyle bir detay. İlk partta söylemiştim ama tabii oraya artık kestiğimiz video uzadığı için iki parta çevirmek zorunda kaldığımız için tekrar söyleyeyim. Bir gün telefonuma bildirim geldi ve diyordu ki Timaş yayınlarının bütün kitaplarında yüzde kırk beş indirim. Ve Timaş'tan almak istediğim çok kitap vardı. Kitap fuarına da uğrayamamıştım. Hem önü kalabalıktı standın hem de artık elim kolum çok dolmuştu. O yüzden orada bakamamıştım. Ama o kadar güzel şeyler aldım ki, o kadar merak ettiğim kitaplar aldım. Bütün kitaplara da, bütün kitaplar güzel ve bütün kitapları merak ediyorum. Bunu artık söylemem. <laughs> Her seferinde, her kargo açarken, her paket açarken çok merak ediyorum, çok güzel diye övme, öve öve bitiremedim. Merhaba Nazlı. İlki Hayatta Kalanlar. İsveççe aslından da Zeynep Tamer çevirmiş. Bu kitabı çok gördüm. Bir şeylere de aday oldu falan gibi hatırlıyorum ama bundan emin değilim. Bu yazar çok ilginç. Geçenlerde de Veda diye bir tane kitabı yayınlandı. Bu ilk, elimdeki ilk kitabı. İkinci kitabını on sene sonra yayınladı. <laughs> Bir katilin güncesi. Bir tane katil var ve bu katil bir noktada Alzheimer oluyor, yanlış bilmiyorsam. Ve kafası gidip geliyor. Şu anki yaşlılığı ve o zamanla. İçi de bu arada çok şey böyle ferah ferah. Timaş'ın genel olarak mizanpaj
Yani evet, anlam olarak doğru. Sayfaya koyma.
Aynen. O şeyleri güzel bence, rahat rahat okunuyor. Bunu da çok duydum. Norveççe aslından Damla Güler Eren çevirmiş. Ingeborg'un Tollak'ı, Tora Rengberg yazarımızın adı. Bunu çok duydum. Ya, okuyan ve beğenmeyen kimse yoktu açıkçası. Ben de biraz İskandinav işlerine ilgi duyduğum için okumak istedim. Kapak tasarımları bu arada çok güzel ya. Aa, şimdi burada hakkını verelim. İki yazarın ismini sen oku. <laughs>
Ha, Antoine de Saint-Exupéry, Consuelo de Saint-Exupéry.
Ay işte o dediğinden.
Hı hı.
<laughs> Mektuplar burada. Ay içi falan çok güzelmiş biliyor musun? Fotoğraflar fotoğraflar falan bir şeyler var. Mektuplar Küçük Prens yazılırken yazarın karısıyla mektuplaşmalarını, işte orada fotoğrafları, böyle birbirine gönderdikleri şeyler, şaka. Ay hiç de bir şey okunmuyor ama ay tam da yerini açmışım biliyor musun? Bir mektubundan bir alıntı yapmışlar. Mektubun bir kız şeyine, fotoğrafını koyup. Altında şöyle yazıyor. En büyük pişmanlığım ne biliyor musun Consuelo? Küçük Prens'i sana ithaf etmemek. Niye etmedin? <laughs> Neyse, bunu da çok merak ediyorum. Küçük Prens zaten görmeyen, duymayan, bilmeyen, sevmeyen var mı? Bir noktada benim açıkçası baydı ama Küçük Prens'in beni baymasını da telif haklarının elli sene geçtiği için üstünden kalkması her, her yerde her şeyin Küçük Prens <laughs> olmasına bağlıyorum. Sırada Kar Havası. Yine bunu da çok duydum ama bunların içeriği hakkında bir şey öğrenmemi böyle inat ediyorum gerçekten. Bu, burada bir anneyle kızı yurt dışından Tokyo'da buluşmak üzere yola çıkıyor ve onların aslında şehirde gezinirken sohbetleri ve onların o buluşmadaki ortak yaşamları mı diyeyim, onu paylaş, onu anlattığını söylüyorlar. Bu başka bir ödül almıştı ya. Yazarın adını okumaya denemeyeceğim. bin dokuz yüz altmış üçte İskandinav Edebiyat Ödülünü almış biri. Kuşlar. Kapak tasarımı çok güzel değil mi ya? Bu iki bin yirmi Booker Ödülü finalisti bir kitap. Gölge Kral. Bunun da konusunu baktığım zaman çok ilgimi çekti. Şöyle kısaca size de söyleyeyim. Mussolini'nin bin dokuz yüz otuz beşte Etiyopya işgali sırasında geçen Gölge Kral diyor. Siz hayal edin gerisini. Yine bir Booker finalisti, iki bin on altı Booker finalisti Bütün Bir Ömür. Andre Gide'nin Mahsur Kadın adlı kitabını aldım. Burada Andre Gide tanıklık etti. Yani tanıklık dediğim onun yaşadığı dönemde görülen iki büyük dava ile ilgili görüşlerini yansıttığı bir kitapmış. Genelde bununla beraber Emile Zola'nın Suçlu Yorumunu da okuyorlar. Çünkü Suçlu Yorum'da Emile Zola'nın bahsettiği davayla buradakilerden bir tanesi aynı dava.
Bu da Women's Fiction Prize finalisti iki bin on sekizde Bakış. Bunun şu yanı çok ilginç. İsimsiz bir anlatıcısı var ve kitap anlatıcının annelik serüveniyle başlayıp kendi annesinin on yıl önceki ölümüne ve psikanalist <laughs> anneannesinin yanında geçirdiği yazları falan anlatıyor. Yani psikanalist anneanne, anneanne de biraz abartı olmuş <laughs> diye yorumladım ama Nobel ödülü alacakken eski tanıdığı biriyle, eski bir tanıdığıyla karşılaşıp onunla hesaplaşmak istemesini anlatan bir kitap, ödül. Bunu da yine seveni çok. Oy, şimdi geldik buraya. Yine bir iki bin yirmi iki Booker Prize adayı, Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası. Bu böyle ad-, kitabın adıyla kapağı böyle bana çok şey hissi verdi. Sanki edebiyat dışı, kurgu dışı bir şeymiş gibi bir his verdi ama aslında bir roman. Yine bir Booker adayı. Dedim arkasından gelen kitap. iki bin on dokuz Booker International ödülünü almış bir kitap. Dolunay Kadınları. Bunların hepsini bu arada okuyacağım. Ve okuduğum zaman da hepsiyle ilgili düşüncelerimi paylaşmayı istiyorum. Bunun da bir ödülü ödülü bir şey vardı. Bak bunu. Neyse. Yaşayanlar ve Diğerleri. Şöyle göstereyim. Artık sona geldik. Yine bunda ya yazarı ödüllü ya bu kitap ödüllü. Hangisi hangisi de hatırlamıyorum. Taşlar da bayağı övülen ve sevilen bir kitap. Onu aldım. Bu da yine ödüllüydü. Bunları yazın. Ödüller, <laughs> ödüllerin üstüne yazın. Turunç ağacını aldım. Arapçaymış orijinal dili. Hı?
Değil mi?
Bitti. Son kitaplarımız da bunlardı. Bu arada gelmeyen bir alışverişim var benim. Belki onu bunun sonuna böyle itelerim. Hani onun kargosu daha bugün gelmeyecek ama böyle iki, iki tane yap. Çünkü bunun ardından o altı kitap falan. O kitaplar da çok güzel ama. Odesse'ye de bir alsam mı diye düşünüyorum.
Bitsin alırız mı?
Good point. <laughs>
Belki beğenmeyeceğim.
Ne?
Belki beğenmeyeceğim.
İlyada'yı mı?
Gerçi mitoloji seven bilmeme, sevmeme ihtimali yok da.
Evet ya, bence sevmeyen de şeyden sevmiyor olabilir. Yani mitoloji background olmadığı için belki sevmiyor olabilir ama ben zamanında oturup saatlerce uğraşıp Zeus'u ortaya koyup aile ağacı çıkarmış insanım yani. Burada da kendimi biraz ifşalamış bulundum. Gelen kargonun o altı kitabı da bir gösteririm. Evet, Timaş indiriminden aldığım kitaplar böyleydi. Hepsi çok merak ettiğim kitaplar ve gerçekten sürekli izlediğim bütün YouTube videolarında gördüğüm insanlar ya okumuş ya da almış ve okuyacak yani bu kitapları. Çok merak ettim. Bir de tekrar söylüyorum, böyle daha satırların arasının aralıklı aralıklı olması, böyle sıkışık sıkışık olmaması, belki gece böyle daha loş ışıkta kitap okuduğum zaman falan da rahat okurum diye düşündüm açıkçası Timaşları. Bu kitapların arasından çok sevdiğiniz, sevmediğiniz, hmm, o kadar değil değildi dediğiniz, fikrinizi belirtmek istediğiniz herhangi bir şey için sizi yorumları bekliyorum. Yorumlarda konuşuruz, tartışırız. Görüşürüz. Evet. Evet, geçen videoda gelmemiş olan, videonun önceki kısmında gelmemiş olan altı kitap da geldi. Şimdi onlara bakacağız hızlıca. <laughs> Ee, Another Marquez. Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığı. Sence bu ne kadara geldi?
Bilmem, yüz elli. Bayağı kalın gözüküyor.
Bakalım kaç sayfaymış. dört yüz altmış bir sayfa. otuz lira mı kırk liraya mı ne aldım ben bunu?
<laughs>
Mishima'nın Yaz Ortasında Ölüm. Bu da yine benzer bir şeye geldi. Ben sıradakini açayım. Ne? İlyada'yı aldım. Bu da yetmiş liraya mı ne geldi bu arada. Bayağı iyiydi bu da. Bunda dört al üç öde yoktu ama dört al üç öde artı çok okumak istediğim bir tane daha kitap var burada. O da beş yüz lira üstüne yüzde ondu. Bunu da ekleyince hepsi böyle beş yüz liraya geçiyordu galiba. Geçiyor muydu? Geçmiyordu olabilir ya, şimdi yalan söyleyeyim. Bu da yine indirimlerden birine dahildi. Şöyle koyayım. Szabo'nun Kapıyı aldım. Daha önce İzan'ın şarkısını okumuştum ve yazardan çok beğenmiştim. Dili çok güzeldi. Öyle olunca da sıradan böyle buldukça indirimlerde kitaplarını toplayıp toplayıp okuyacağım. Çok fazla kitabı zaten Türkçe çevrilmedi bildiğim kadarıyla ama okumadıysanız daha önce kesinlikle okumanızı tavsiye ederim yazardan bir şeyleri. Yazarın adını asla okuyamam. Şeytan Tangosu'nu aldım. Yine aynı şekilde dört al üç ödeden. Son bir kitabımız kaldı ve en çok merak ettiğim en sona kalmış gerçekten. Ay pardon Nazlı. Bu kitabı iki aydır falan herhalde, iki ay olmasa bile uzun bir süredir çok satanlarda görüyorum sürekli. Çok satanlarda görmesem belki hiç haberim bile olmayacaktı ama Women's Prize for Fiction finalisti Maggie O'Farrell'ın Evlilik Portresi.
Kitap bin beş yüz elliler Floransa'sında geçiyor. Hamlet diye bir kitabı daha var yazarın. O da radarımda. O da ödüllü. Hamlet için de çok güzel şeyler duydum. Bu daha çok ilgimi çekti nedense. Herhalde kapağına tutuldum, bilmiyorum. <laughs> Bunu okuduktan sonra eğer dili hoşuma giderse diğer kitabı da ödüllü zaten. Onu da alır okurum diye düşünüyorum. Bunu herhalde Ocak ayında okuyacağım. Böyle. Bir de gelecek bir dört kitap daha var. Onlar da çok güzel kitaplar. Bu arada Thomas Mann'ın kitaplarından biri gelmemiş. Amazon'la iletişime geçtim. Bana gönderecekler o kitabı. Ama yetişmeyebilir, henüz şey yapmadı bile. Yani sipariş oluşturdular benim için. Ama henüz kargoya çıkmadığından onu herhalde gösteremem bu videoda diye düşünüyorum. Yarın gelecek dört kitabı da gösterdikten sonra videonun sonuna geliyoruz. Biraz yılan hikayesine döndü. <laughs> Gelecek altı kitap var, gelecek dört kitap var diye ama gerçekten bu altıdan sonra bir dört daha var. Sonra bitiyor bu video. O zaman yarın görüşürüz kitaplar gelince. Neyse izin verir misin? İzin verir misin canım? Tamam. Hop. Kargolar geldi. Onları da açalım artık, bu videonun da sonu olsun. <laughs> Uzatır mısınız? <gasps>
Aa.
Şuna bak.
Hangi kitap o?
Thomas Mann'ın kitaplarından bir tanesi. Ya kağıtları düzelir durdukça. Sayfaları düzelir ama kapağının, arka kapağını ne yapabiliriz bilemedim. Yani kaplarım kitabı en kötü. Ama yine burası böyle şey kalır. İzi kalacak. Neyse ya, aman uğraşmayalım gerçekten.
Şey yok.
Bir de şey olduğu için, kampanyalı olduğu için şimdi iade etsem geri kalanını aldım, indirimin bir manası kalmayacak. <sighs> Neyse, iyi başlamadık. Thomas Mann. Sıradaki kargomuzu alabilir miyiz? Teşekkürler. Umarım başka hasarlı yoktur ya. Çok üzülüyorum hasarlı gelince.
Ne oldu?
Gabriel Garcia Marquez. Yüzyılın skandalı. Tek bir tane daha var içinde. O desen. Sıradaki kargomuzu alabiliriz.
Önceki videoda alsam mı almasam mı diye bir ikileme düşmüştük. Deniz de İlyada'yı okuduktan <laughs> sonra alırsın demişti. Sonra da zaten beğeneceğimle karar kılınca ve indirimde yakalayınca aldık. Bu yine çok merak ettiğim bir kitap. Yapı Kredi Yayınları'ndan çıkmış Modern Klasikler içinde İşin Aslı Judith ve Sonrası. Arka kapağında şu şekilde bir başlık atmışlar artık. O kadar büyük yazmışlar ki öyle diyeceğim. Orta Avrupa'nın burjuva dünyası sessizce çökerken tutku, özlem ve gelip geçicilikle sarmalanmış bir hikayenin keskin köşelerinde yalnızlıkla sınanan iki kadın ve bir adam. Gerçek aşk daima ölümcül müdür? Hı. Yine Yapı Kredi Yayınları'nın modern klasiklerinden Gecenin Sonuna Yolculuk. Epey ünlü bir roman ve ödülü de var sanırım yanılmıyorsam. Bunun arkasında şu şekilde söylemişler. Gecenin Sonuna Yolculuk, iki dünya savaşı çıkarmış bir yüzyılda aynaya yansıyan insan ruhunun bir nevi yazınsal otopsisidir demişler. Ay, bu kitabı çok merak ediyorum ya. Arıların Uğultusu. İthaki'den çıkmış. Meksikalı bir yazar. Şöyle diyorlar. Arıların Uğultusu'nda devrimin eşiğindeki bir ülkede bir ailenin talihini değiştirecek güce sahip gizemli bir kahramanın hayret verici hikayesini anlatıyor. Evet, son paketimizi de alalım. Burada ince kitaplar kalmış. İlyada, İlyada ve Odessa'dan sonra konusu açıldı. Gılgamış Destanı'nı da okumadığım ortaya çıkınca <laughs> onu da aldık. Yine bir Thomas Mann, Aldanan Kadın. Ve son kitabımız. Evet, Marquez'le açtık, Marquez'de kapatıyoruz. Doğu Avrupa'da Yolculuk. Burada gerçekten Marquez'in Doğu Avrupa'daki yolculuklarını anlatmış. Yani bir aslında gezi yazısı. Ama çok beğenmiyorlar bunu. Marquez'den çok daha fazlasını bekliyormuş insanlar. Bunu okuyanlardan duyduğum yorumlar o şekilde. Öyle harika da bir işi değilmiş Marquez'in. Ama yine de Marquez'in gözünden Doğu, Doğu Almanya, Çekoslovakya, Polonya, Macaristan ve Sovyetler Birliği. Sovyetler Birliği <laughs> zaten. Onun düşüncelerini de merak ediyorum. Ama genelde böyle Marquez'in ağır işlerini, tırnak içinde başyapıtlarını okuduktan sonra insanların çok keyif aldığı bir kitap değil sanırım. Ben de herhalde böyle araya sıkıştırıp okurum. Tekrar Yüzyıllık Yalnızlığı ya da diğer kitaplarını okumadan önce daha belki keyifli olur, bilmiyorum.
Güzel kitaplar. Evet. Şöyle yapayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar bu kitaplarla ilgili de yorumlarınızı bekliyorum. Sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Bu kitap kargosu videosunun bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Başka kitaplar da arada alırım büyük ihtimalle. Ama onları bu, bu videonun arkasına artık eklemem. Onları böyle part part gelirler. Ben de kargo biriktiremiyorum. Kargoları iki gündür açmadık. Bakışıp duruyorum kargolarla. Kargo biriktirip de hayatta açamam herhalde. Öyle bir video yapamam. O yüzden bir daha kitap alışverişi yaptığımda böyle bunları ara ara çekip ondan sonra hepsini birleştirip yüklerim tahminen. Şimdilik bir süre alışveriş videosu gelmez diye düşünüyorum. Hoşçakalın.